Konumuz kendini satmak. Ama satmakla satabilmek arasındaki farkı iyi anlamanız lazım. Çünkü kendini, şerefini, onurunu satmak hiç değil bir kere. Şu an ekranda gördüğünüz kareler aslında bir videodan telif yememek için yavaş yavaş seçip koyduğum 2016 yılına ait UNICEF'in farkındalık çalışması. Bir çocuk, aynı çocuk, aynı mekanda, aynı sokakta, üstünde biraz daha iyi bir kıyafetle ve üstünde fakir bir ailenin kıyafetiyle gözüküyor. Eğer üstündeki kıyafet güzel bir kıyafetse çocuğu alıyorlar, restorana götürüyorlar, işte ailen nerede falan evladım diyorlar. Çocuk hatta gidip yemek falan istiyor bazı restoranlardan, yardımcı oluyorlar. Ama eğer kıyafeti fakir bir kıyafet görünümündeyse çocuk görünmez oluyor. Hatta restoranlardan kovuyorlar. Dolayısıyla kendini satma açısından kıyafetin olayı çok değiştirdiğini zaten kabul ediyoruz. Ama şunu unutmayın. Deneydeki çocuk, güzel giyinen çocuk Gucci'ler bilmem neler giymiyor. Sadece görece daha iyi durumda. Şimdi sizi birinin hayatına götüreceğiz. Kendini çok iyi, burada satmayı ne olur yanlış anlamayın. Yani kendini peşkeş çekme anlamında değil. Kendini çok iyi satan bir kızın hikayesini dinleyeceğiz. Kadının hikayesini dinleyeceğiz. Ve o satışın sonra da başarısızlıkla sonuçlanmasını bileceğiz. 1 Haziran 1926. Norma Jean Mortensen denilen bir kız çocuğu Los Angeles'ta doğuyor. Doğuma birkaç hafta kala babası annesini terk ediyor. Anne de psikolojisi bozuluyor, bunu yetimhaneye veriyor. Yetimhanede büyüyen bir kızdan bahsediyoruz. Hayat 2-0 geride başlatıyor. Yetimhanede tecavüzlere, tacizlere vesaireye maruz kalıyor. Daha 16 yaşındayken sırf bu yetimhaneden kurtulmak için 21 yaşındaki bir uçak tamircisiyle evleniyor. Burada da aynı şekilde şiddet, taciz görüyor. Sonra gidip bir fabrikada çalışmaya başlıyor. Fabrikada çalışırken bu tam şey dönemleri, İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık dönemleri. Fabrikada çalışırken bir fotoğrafçı onun fotoğrafını çekiyor. O fotoğraf bir modellik ajansının eline geçiyor. Blue Book modellik ajansının ve 4 yıl, evliliğin 4. yılında bu modellik yapmaya başlıyor. Sonra kendisini bakıyor ki geliştirmesi lazım. Şimdi bakın burada kendini satma başlıyor. Gerçekten kendini satma. Ben diyor şarkıcı ve oyuncu olabilirsem sadece güzel kalmam. Saçlarını kısacık kestiriyor, platin sarısına boyatıyor ve ismini de Marilyn Monroe yapıyor. Kısa sürede sinemaya adım atıyor. Ve sinemada oynadığı oyunlar 1950'lere doğru genelde komedi, Scooby Who, Scooby Hey ve Dangerous Years denilen filmler. Burada komedi oynarken Aptal sarışın rolüne isyan ediyor. Diyor ki beni sadece aptal sarışın olarak sunmayın insanlara. Zeki ve seksi kadın olarak da kullanabilirsiniz. Yalnız burada ufak bir mecburiyetten yaptığı bir hata var. O dönem çok yaygın çeşitli dergilere işte çıplak pozlar vermek. Marilyn Monroe, yani aslında bizim normamızda buraya bazı pozlar veriyor. Norma Jean'imiz de buraya bazı pozlar veriyor. Hatta daha sonra bunlar porno endüstrisinde Playboy'un falan eline geçiyor. Oralar ayrı hikaye. Ama kendi hayatıyla ilgili röportajında diyor ki ben kolay yolu seçip porno endüstrisine devam edebilirdim. Milyonlar kazanırdım. Ya da aptal sarışın oynayıp da milyonlar kazanırdım. Ama ben 7 yıl boyunca aktör stüdyoda eğitim aldım diyor. Gerçekten sinemada yükselmek için. Tabii popülerliği yükseliyor. Hatta 1954 yılında Kore'ye götürüyor Amerikan ordusu bunu. 100 bin Amerikan askerine seslenerek ulusal bir kahraman haline geliyor. Bütün bunların sonunda savaş bitiyor, o oluyor, bu oluyor işte falan derken 1959'da Bazıları Sıcak Sever filmiyle patlıyor. Şimdi kendini satmanın, insanlara sunmanın mükemmel bir aşamasını izliyorsunuz. Kendini ucuza satabilirdi. Erotik dergilere, şunlara bunlara yine para kazanırdı. Kendini, ki birden fazla evli olmuştur, birine de satabilirdi. İşte o dönemki mafya babaları falan ilgileniyor. Ama kendini geliştirip kendini kendine satması ve altın küre ödülü alacak hale gelmesi muhteşem bir olay. Kendini satış hikayesinin başarı hikayesi buraya kadar muhteşem. Lakin buradan sonra Marilyn Monroe'nun hayatı biraz kötüye gidiyor. Setlere geç kalmaya başlıyor. Film çekimleri, bu arada hamile kalıyor, çocuğunu düşürüyor. Yine de halen yıldızı parlakken 1961 yılında Clark Gable'la bir başrol paylaşıyor. Clark Gable o dönem para basıyor. Bu performansta tam not alıyor. Aslında Bazıları Sıcak Sever 59, Clark Gable'la oynadığı Misfits 61. Yani o iki yıl harika gidiyor ve patlayıp uçabilir. Ama bu sırada 62 yılı onun için uğursuz bir yıl. Çünkü 5 Ağustos 62'de intihar ediyor. Daha 36 yaşında Marilyn Monroe. Birçok dedikodu var. Deniliyor ki işte John F. Kennedy ile aralarında aşk söylentisi vardı. İşte bu Kennedy kendi film setlerine gitmedi ama Kennedy'nin doğum gününe hatta şeye gitti şarkı söylemeye. Film kadrosundan çıkartıyorlar. Dean Martin geri getiriyor. Sway Dean Martin. Ve işin sonucunda tam anlaşıyorlar, filmlere başlanacak. Şaibeli bir şekilde ölüyor. İntihar süsü verilmiş bir cinayet de diyen var.
36 yaşında bir insanın ölmesini ayrı tutuyorum ama son 2 yıl hariç gerçekten tamamen eksi 2'den sıfırdan da değil. Gelip kendini hayatta bir yere getiriyorsa bu bir kendini satma başarısıdır. Biz bunun çok daha azında elimde hiçbir şey yok ki diyoruz. Daha az kötüseniz bile ben kendimi nasıl satayım ki? Hayat hiç adil değil. Yahu bu kadar mı sana da yani dezavantaj var? Şimdi konuya geçmeden önce bir örnek daha vereceğim ki iyice pekişsin. Porsche.
Porsche, Porsche.
Ferdinand Porsche.
Porsche 911 Turbo.
Porsche. Porsche Panamera.
Porsche 911 Turbo.
Porsche.
Artık nasıl dersen. Ferdinand Porsche 1931 yılında firmayı kuruyor. 1948'de Porsche 356 çıkıyor. Sürekli modeller falan çıkıyor. Yıl 1983 bunlar yeni bir model çıkartıyorlar. Modeller işte halka tanıtıyor. Halk alıyor bunlar işte 1000, 2000 artık 100 bin <laughs> kaçsa. Bir gün Porsche mektup geliyor. Bu 83'teki modelden sonra. Adamın birisi Danny Trotman denilen birisi diyor ki ben diyor bir dondurmacı var bizim burada. <clears throat> Ona gidiyorum. Atıyorum 10 dakikalık 15 dakikalık yol. Vanilyalı dondurma alırsam araba çalışıyor. Eğer başka dondurma alırsam çalışmıyor. Mektup geliyor yönetim kurulunun önüne. Yani bizde olsa o mektubu çöpe atarlar. Sekreter korkar götürmeye. Porsche firması diyor ki ya diyor gariplik var diyor. Bundan ilginç bir olay çıkar. New Jersey'den iki mühendis birden yolluyorlar. Mühendisler gidiyor diyorlar ki Danny Trotman'a. Anlat bakayım diyor. Anlatmayayım diyor. Gelin siz de dondurma almaya gidelim. Bunlar gidiyorlar pıtı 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 dondurma almaya. Bakın diyor bugün diyor sadece vanilyalı dondurma alacağız. Vanilya dondurmayı alıp geliyorlar, araba çalışıyor. Diyor ki bakın bu diyor şimdi gitsek gelsek yine çalışır ama yarın diyor bir daha ben de bu testi yapalım. Gelin diyor yarın da başka dondurma alalım. Tamam diyorlar. New Jersey'de kalıyor iki mühendis. New Jersey'den gelen mühendisler 2 gün kalıyor orada. Ertesi gün biniyorlar arabaya gidiyorlar fıtı fıtı fıtı. Vanilyalı dondurma almıyorlar, gidip başka dondurma alıyorlar. Atıyorum hepsi çilekli alıyor. Ve arabaya dönüyorlar. Araba çalışmıyor. Diyorlar ki ya bu araba niye çalışmıyor? Çok uzatmayayım. Burada önemli olan şey kendine satmayı anlayın. Yani koskoca yönetim kurulu bu konuya değer veriyorsa Müşteriler der ki ya saçma bir sorunu bile çözüyorlar, değer veriyorlar. Olay şöyleymiş meğerse. Bu araba hararet sorunu var, ısı sorunu var. Ve vanilyalı dondurma kuyruğu çok uzun. Herkes vanilyalı dondurmaya bir top da olsa giriyor. O bölge çok yoğun. Diğer taraflar herkes farklı meyvelere, sebzelere, çikolatalara, <laughs> bilmemlere dağıldığı için hızlı tükeniyor. Kim ki vanilya sırasına girerse atıyorum 3 dakika 5 dakika daha uzun kalıyor. Daha uzun kaldığı için arabaya döndüğünde araba soğuyor. Hararet sorunu çözülüyor ve araba çalışıyor. Ama diğer dondurmaları hızlıca alıp dönünce halen araba soğumadığı için çalıştıramıyorlar. Bu kadar saçma basit bir şeyi Porsche'nin mühendisleri çözüyor. Piyasadaki araçlar geri çağrılıyor. Çeşitli düzeltmeler yapılıyor ve sorun çözülüyor. Ve bu yıllarca anlatılan bir başarı hikayesine dönüyor. Şimdi buraya kadar anlattığımda insanlar ya da markalar kendilerini nasıl satmış daha iyi anladınız mı? Şimdi gelelim siz kendiniz nasıl satarsınız? Nasıl satarsınız? Kime satarsınız? Aslında ilk doğduğunuzda başlıyorsunuz. Inga diyorsunuz. Sevimliliğiniz yetene kadar, <laughs> çünkü belli bir yaştan sonra sevimli olmayabilirsiniz. O bebişliğiniz bitene kadar kendinizi satıyorsunuz. Şirinliğinizi. İnsanlar altın takıyor, hediye getiriyor. Üstünüze başınıza yapıyorsunuz. Şirinlikle temizliyorlar. Şimdi yap bakalım temizlemekten keyif alırlar mı? Dolayısıyla o şirinlikle ağlayarak mama, oyuncak, altın ne isterseniz alıyorsunuz. Bu bir satış. Sonra ilkokulda falan ya da anaokulunda arkadaşlarınıza kendinizi satıyorsunuz. Ben oyun oynanabilir, vakit geçirilebilir birisiyim. Ve arkadaş çevreniz oluşuyor. Lisede falan beni arkadaş grubunuza alın, sıkıcı değilim. Ya da bir kız ya da erkeğe benimle çıkabilirsin, sevgili olabiliriz, fena değilim be diye satıyorsunuz. Bu da satmak. İş başvurularında satıyorsunuz. İşe alınmak için kendinizi iyi pazarlamanız lazım. Bir CV'niz var. O CV çok dolu olmalı. Ağzınız laf yapmalı. Beden diliniz güzel olmalı. Kıyafetiniz güzel olmalı. Bunların hepsinin üstüne o günde iyi gününüzde olmalısınız. Ve karşınızdaki sizi iyi değerlendirmeli. Bundan büyük bir satış yok. Hayatınızın en büyük satışı. Evlilikte kendinizi satıyorsunuz. Gerçi gerçekten satan da var da şimdi oraya hiç girmeyeceğim. Erkek ya da kadın fark etmiyor. Evliliği ticaret olarak gören de var. Ahmaklar. Sosyal çevrenize kendinizi satıyorsunuz ki Instagram'la birlikte bu leşleşti, ucuzlaştı. Ben de onlardan biriyim. Ben de bu okuldaki velilerin arasındaki havalılar gibiyim. Ben de işte sosyal cemiyet artık neyse sosyete mi ne cacıksa ben de U-baby'yim demek için hiç keyif almadığı yerlere gidip hiç keyif almadığı insanlarla aptal Instagram kareleri çeken acınası sefil insanlar var. Acıyorum.
O hani mutluyuz pozuna girip sonra ayrılınca bitti diyenler var. Size acıyorum. Şu an ekranda Mark Rothko'ya ait eseri görüyorsunuz. Numara 6 Violet, Green and Red. Bu tabloyu siz de yaparsınız. 186 milyon dolar bu. Bana sorsanız duvarıma bile asmam. Peki neden değerli? Neden değerli? İsim buna değer katıyor. Yani tabloya 186 milyar dolara satılmasını sağlayan şey isim, dönem, akım. Basit. Kara para aklama o. Ya adam kara para aklayacaksa bile 186 milyon doları aptal iki darbe fırçasına mı verir? En azından gider Monet alır. En azından gider yani bir Bob Ross <laughs> tablosuna verir. Yani kara para onlar hocam, siz bilmezsiniz. Sanırsın kendisi Dilan Polat'la koğuşta yattı. Kara para hocam. Kendini o da satıyor. Çünkü sosyal medyada da görüyorsun. Özellikle yorumlarda video. Illuminati. Efendim? Illuminati. İki kere aynı kelimeyi bile söyleyemiyor. Efendim? Selim'in ütü. Tam ne yani? Rockefeller, Rothschild. Hepsi böyle göz. Çünkü satmaya çalıştığı aptalca bir bilgi var. 3-5 komplo teorisi. Böyle keçi kafaları takıyorlar. Bakire kesiyorlar. Oradan o Assassin's Creed pişt, örümcek adam. Ne anlatıyorsun adam sen? Ne biliyorsun geri zekalı? Ne biliyorsun da senin 3 kuruşluk fikrini insanlara satıyorsun? Şimdi bu kendini satıyor. Dönem dönem Türkiye'de işte bir şeyler moda oluyor. Bir dönem Kurtlar Vadisi mafyaları modaydı. Polat Alemdarlar, Deli Yürekler, ağır abiler modaydı. Şimdi varoş kesimlerde yine ağır abiler moda. Yersen. Light mafyalar. Küçük, küçük Polat Alemdarlar. Bir yerde de yeni İlber Ortaylılar çıktı. Öyle değil o iş. Nasıl? Şimdi Haribo var ya. Evet. Vallahi böyle bir bilgi var ha. Aç, buna inanan saf da var. Yemin ediyorum bak, Google'da görürsün. Haribo var ya. Evet. Harran'da yaşayan İbrahim'in markası. Efendim? Harranlı İbo'nun kısaltması. Abi Mado olmasın o. <laughs> Hayır, Haribo. E peki kurucusu? Atıyorum ismi Hans Riedel Zenk miydi? Öyle bir şey, tamam mı? Yok, Haribo. Hans Riedel Bonn. Bonn mu? Öyle bir şeydi. Herhalde oradan geliyor. Hayır, Harranlı İbo.
Şimdi sen kendini öyle bir sattın ki bedavasın. Yani herhangi bir muhabbete istenmezsin diye. Çöp gibi bir şeysin sen. Senin yemek yediğin masaya getirip çöpü koysam ister misin? Abi kaldırın bunu buradan dersin. Bu sığır. Öyle öyle. Habsburg Hanedanı, evet. Domates yemezdi. <laughs> Ve tamam. Habsburglar kim? İşte yemezdi, domates yemezdi. İşte o kadar. Çuf. Illuminati. Ya aynı yere dönüp duruyorsun. Peki sizi nasıl satabiliriz? İlk önce kendinizi iyi satabilmek için, karşı tarafa değer verilmesi için, iade edilmemeniz için, alındınız mı sürekli tutabilmek için bir farklılık olacak. iPhone gibi düşünün. Bir farklılık. Ne farklı sende? İnsanlar ne seviyor? Niye iPhone tuttu? Daha az buton var. Sende de daha az buton olacak. Yani insanlara dışarıdan böyle zorluk çıkartan bir insan olmayacaksın. Kolay anlaşılacaksın. İki, yenilik olacak. Bir küçük takı, fular, bir karizma ama suyunu çıkarmadan. Dövmemi sevdiniz mi? Zah! Bütün vücut dövme. Olmaz. 3. Pazarda az bulunacaksın. iPhone farkındaysanız 50 çeşit çıkarmadı Samsung gibi. Samsung'un bir sürü ürünü var. Evet, amiral gemisi S serisi var ama bir sürü ürünü var. iPhone bu var, bir de bu var. Alıyorsan al, almıyorsan o da sapı diyor. <laughs> Diyor. Dolayısıyla pazarda az bulunacaksın. Bu ne demek? Yani insanlar her yerde sana doymayacak. Sinemaya gidelim, geldim. Bilmem ne, geldim. Tesadüfen önüne çıkıyorsun, geldim. Bıkıyor bir süre sonra. Yani senin bir arz talep dengesini bozman lazım. Ya abi akşam da gelsene. Ya bu akşam başkasına sözüm var. Yoksunluk yarattın. 4. Kendini yeni bir pazara sunman lazım. Şimdi belki Amerika'da alındığından daha büyük fiyatlarla 3 katı fiyata Türkiye'de yağmalanıyor iPhone. Çadır kuruyorlar. Yani Pakistan pazarı bu kadar aç değildir iPhone'a. Sen de kendini iyi satmak istiyorsan bu arkadaş çevresinden doymayıp bu arkadaş çevresine de kendini satman lazım. Yani hep aynı pazara sürüp değerli kalacağını sanmak aptallık. Farklı pazarlara satman lazım. Farklı kültürlere satman lazım. Sürekli temin edilememen ve güncellemeler alman lazım. Yani ya gelsene bize bu akşamda. Bu akşam gelmeyeyim, dans dersim var. Hadi yarın çıkalım. Ya yarın tiyatroya gideceğiz ama perşembe sendeyim. Bak.
Yani değerli öküz diyorsun. Benimle arkadaş, sevgili bir şey olmak istiyorsan ben gelişiyorum. Sürekli güncellemeler alıyorum. İnsanlar ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Değil. Ne yapıyorsun Haluk? Ya işte bir şeyde piyano dersim var. Tiyatroya merak saldım. Bir şeyler anlatman lazım. Bir gelişim sunman lazım. Kendi gelişmiyorsa bile senin gelişmen onun hoşuna gider. Çünkü şey diyecek ya bizim Haluk var. Her şeyi yapıyor ya. Bir başka madde. İçine ulaşamamalılar. iPhone'un nasıl vidasını söküp içine girmek yasak? İstersen aç. Mal gitti garantisi. İnsanlara kendini satmak istiyorsan her şeyini anlatma. Uf, çocukluğumda böyle oldu. Aslında ben kuru fasulyeyi şu yüzden sevmem. Babaannem burnuma sokmuş. Ay çok sıkıldım. Of içim daraldı. Her şeyini anlatma. Yani senin içini görmesinler. O gün içinde fırtınalar kopar. Sahneye çıkıp yine kendini oyna. Benim var ya içim dışım bir. Annemle babam birbirini öpüyor. Ya salak mısın? Niye anlatıyorsun her şeyi? Bak telefonumdaki bütün mesajlara bak istersen. Bak bu benim Instagram mesajlarım. Sevgiline de böyle açarsan değersizleşirsin. Sınırı koymazsan. Senin içini kurcalamamalı. Telefonun içini kurcalamamalı. Ruhunu kurcalamamalı. Bir dur olmalı. Mistik, gizemli, çözülmemiş şeyler güzeldir. Ve seninle buluşmak sana sahip olmak olmamalı. Bir ekstra bedel ödeyecek. Yani bir şey ısmarlat bazen. Desin ki ama bunu sömürme, abartma yani. Ya sen de buluşalım mı? Çalışıyorum ama bir kahveni içerim. Kafasına bunu kodla. Sana sahip olmak bedava değil. Böyle yapan insanları seviyorsunuz. Unutmayın, size çok özür dilerim, bir anlamda abartmadan köpek çekenleri seviyorsunuz. Onlar daha güçlü geliyor. 3. Seçimi onlara yüklememelisin. Gizli yönetici sen ol, şıkları sen sun. 1000 kez söyledim bunu. Buluşmadan önce senin şunu demen lazım. Ya Haluk hadi dışarı çıkalım diyorlar ya sana. Tamam nereye gidelim? Ya gel sen, gidecek bir yer buluruz. Ya öyle yapmayalım. Dur ben seni 5 dakika arayayım mı? Şu anda elim yağlı falan, uydur bir şey. Ya da spordayım. Geri ara de ki bilmem ne de film var. Atıyorum Atatürk'ün filmi gelmiş. Ya da şurada bilmem ne var. İkisinden birine gidelim. Çünkü af canım sıkıldı hadi gel beni eğlendir diyene koşarsan kapı paspasından farkın yok. 4. Aynen iPhone gibi ol. Seni düşürmekten korkmalı.
En küçük, en küçük seni kırdığında kibarca oradan uzaklaş. Yokluğunla terbiye et. Ya bizim Haluk alınmaz ki. Haluk seni arayacak yarım saat sonra. Baba nereye gittin? Ya abi bir telefon geldi, kusura bakma ben kalamadım. Bitti. O birinci de anlamazsa öküz ikinci de anlayacak ki seni kırarsa sen yoksun. Ama suratına tükürüyor. <laughs> Ne güzel tükürdün ya. Buradayım ben, gitmem ki, onursuzum ben. Kendini satmıyorsun ki, sen kendini hediye ediyorsun. İş görüşmelerinde. Ne iş olsa yaparım he. Maaş da önemli değil. Değil arkadaş. Sana maaş sorulduğunda bile sen hayatını geçindirecek parayı söylemek zorundasın. Dik bir duruşun olmalı. Dünyadaki son iş bu değil. Aşkta da son sevgili o değil. Her yıl insanlara aynen iPhone gibi hiçbir önemi olmasa da çok abartılan küçük bir değişiklik sun. Evet, tarzın bu nasıl? iPhone'da bir şey yapıyor mu? Kameranın yerini değiştiriyor. Sen wow diyorsun. Eğer etkilemek istiyorsan satarken kendini, onu yeni yerlere götür. Hem yeni yerlere gittiğinde normal arkadaş çevresinden uzaklaştırırsın, hem de yeni yerlerde asıl onu görürsün. Kendi konfor alanında insanlar gerçek değildir. Orada da seni daha çok sarılır. Yeni yere götürdüğünüz insanlar, mesela bir insanı tatile götür. Tatilde yalnız kalmamak için sana sarılır. Seni hemen satın alır. Daha yüksek, zor, pahalı fiyatla kendini satarsın. Bu tavsiyemi unutma. En iyisi buydu. Kendi modanı, tarzını yarat ve koru. Mutlaka. Ve son tavsiyem sana, kendini satacaksan mobil ol. Sürekli ilerle. Sürekli yenilikler yarat. Gidip sosyal medyadan bulduğun 3-5 salakça şeyi ona satma. Yaşa. O sabit dursun, sen git gel. Arı gibi git gel, git gel. Ne zamana kadar biliyor musun? O getirdiğinde bal yapmıyorsa ve sen beslenmiyorsan bas tekmeyi gitsin. Dolayısıyla özetlersek kendini satacağın, satmaya değer birini bul ya da bir grup. Seni almaları için fiyatını belirle ve yükselt ve asla kendini onlara tamamen verme. Eşantiyon hiç olma. Hayatta en saygı duymadığın insanlar bir alana bir bedavalar. Ya bir şey söyleyeceğim. Bugün beni sinemaya götür, yarın da ben seni götürürüm. Bir kere daha gidelim. Ha. Sürekli sana bedava kendini veren bir insandan nefret ediyorsun. Yapışkan diyorsun. Valla ilginç örneklere dolu bir videoydu. Umarım kendinizi ağırdan satmayı, pahalıdan satmayı, değerinizin üstünde satmayı, hatta kendinizi az az vermeyi öğrenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.